Tahminlerimizi bir görelim. Sinan abicim, Fenerbahçe-Rennes karşılaşması.
Fenerbahçe kazanır.
Rasim, Fenerbahçe-Rennes.
Fener.
Abdülkerim abi, Fenerbahçe-Rennes.
Berabere 1-1.
Yapma ya.
Ahmet hocam.
Hiçbir Türk takımı kazanamayacak bu hafta.
Aa, katılmıyorum.
Hocam yapma. Monaco'da bak.
Fenerbahçe Ren.
Monaco'da yener dedin, yendi.
Eren yenilmez.
Ren yenilmez.
Kızıl Yıldız Trabzon, Trabzon.
Ben Fenerbahçe kazanacak diyorum inşallah.
İnşallah.
Sinan abi, Kızıl Yıldız Trabzonspor.
Trabzon kazanır.
İnşallah. Rasim, Kızıl Yıldız Trabzon.
Trabzon kazanır, Trabzon.
Abdülkerim abi, Kızıl Yıldız Trabzon.
Çok pis ya, bu Sırp takımlarından korkuyorum. Ama kalbim Türk takımı. Trabzon diyeyim.
Red Star.
Vallahi kalbimi dinleyeyim. Kalbimi dinleyeyim.
Çok soru geliyor Sinan abiye. Sinan abi söyleyecek birazdan. Rejiye de geliyormuş Mehmet Çakar hangi takım diye Sinan abi açıklayacak.
Kalbimi dinleyeyim.
Galatasaray.
Fiorentina Başakşehir. Galatasaraylı mı?
Galatasaray. Galatasaray.
Fiorentina Kızıl Yıldız yenilmez.
Kızıl Yıldız yenilmez. Fiorentina kazanır.
Fiorentina Başakşehir.
Trabzon kazanır.
Bir, karıştı bir dakika. Kızıl Yıldız yenilmez mi dediniz?
Evet.
Ben de Kızıl Yıldız kazanamaz diyorum.
Red Star Belgrad.
Trabzon berabere. Sinan abi.
Trabzon kazanır. Trabzon kazanır.
Yok onu bak.
Fiorentina kazanır. Sivas kazanır.
Hepsini söylüyorum.
Fiorentina kazanır, Sivas kazanır dediniz. Fiorentina Başakşehir.
Fiorentina'dan Başakşehir 1 puan alır.
Sivas Cluj.
O da berabere biter.
Abdülkerim abi, Fiorentina Başakşehir, Sivas Cluj.
Başakşehir Avrupa'da da iyi gidişi devam eder. Gider İtalya'da Fiorentina'yı yener.
O kadar ciddi mi söylüyorsun?
Göreceksin.
Sivas Cluj
Sivasspor'da Cluj'u yenecek. Sivasspor'da iyi bir çıkış var. Bayağı bir çıkış.
Cluj asla yenilmez.
yenilmez diyorsunuz. Ben de Sivasspor kazanır, Başakşehir kazanır diyorum.
Sivasspor yener ya. Bravo. Ben de Ertem aynı benimle aynı.
Gelsin, ligler gelsin, lig gelsin hemen. Sinan abi, Karagümrük Galatasaray.
Aa, sakat maç. Karagümrük kazanacak.
Karagümrük kazanır dedi.
Evet.
Rasim, Karagümrük Galatasaray.
Galatasaray bu sefer canlanacak ve alacak. Galatasaray alır.
Abdülkerim abi, Karagümrük Galatasaray.
Berabere bitecek.
Ahmet abi, Karagümrük Galatasaray hocam.
Karagümrük yenilmez.
Karagümrük yenilmez. Bence Galatasaray kazanır. Beşiktaş-ümraniyespor Sinan abicim.
Beşiktaş kazanır.
Beşiktaş kazanır dedi Sinan abi. Beşiktaş-ümraniyespor Rasim.
Beşiktaş alır.
Abdülkerim abi.
Beşiktaş kazanır.
Farklı kazanır. En az 2-3 farklı.
Bence de Beşiktaş kazanır. Sinan abi, İstanbulspor Fenerbahçe.
Fenerbahçe kazanır.
Rasim, İstanbulspor Fenerbahçe.
Fenerbahçe alır. Yalnız bir şey diyeceğim.
Fenerbahçe kazanır.
Bu hafta İstanbul derbileri haftası. Karagümrük, Galatasaray,
Evet.
Fenerbahçe en az
Beşiktaş, Ümraniye, İstanbul.
İstanbulspor Teknik Direktörü Osman Hoca istifa etti, onu da söyleyelim.
İstanbul Ligi bu ya.
2-3 farklı kazanır Fener.
Ertem bu İstanbul Ligi mi ya?
Bence de Fenerbahçe kazanır.